Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Başkanı Kamil Gülmez yaptığı asgari ücret açıklamasında çalışanın hakkının korunması gerektiğini belirtti. Cumhuriyet Halk Partisi 81 ilde eş zamanlı asgari ücret ve vergi açıklaması yaptı. Nevşehir'de de hükümet konağı önünde yapılan açıklamada İl Başkanı Kamil Gülmez çalışanın hakkının korunması gerektiğini ifade etti. Acilen asgari ücretten vergi ve kesintilere son verilmesi gerektiğine değinen İl Başkanı Kamil Gülmez şu açıklamalarda bulundu.
Türkiye'de 7 milyondan fazla asgari ücretli çalışan ve aileleri açlık sınırının altındadır. Açlık sınırı altında asgari ücret alan milyonlarca çalışanın dengeli ve sağlıklı beslenme hakkı yok. Kış aylarında domates yeme hakkı yok. Asgari ücretli çalışanlar aldığı ücretle kirasını, faturalarını ödeyemez durumda. Asgari ücretli çalışanlar açlığa ve yokluğa mahkum edilmişken bir yandan da ağır vergi yükü altında karşı karşıyalar. Asgari ücret adı üzerinde en düşük ücrettir ve Türkiye'de toplumun en düşük gelire sahip olan asgari ücretlilerden yüksek oranda vergi kesintisi yapılmaktadır. Bir asgari ücretli yılın 4 ayından fazla bir sürede sadece vergi ödemek için çalışmaktadır. Öte yandan iktidar 10 yılda beşli çeteye tam tamına 128 kez vergi affı getirmiştir.